Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim bebeklerimi tanıtacağım. Bunlar bütün bebeklerim değil. Diyeceksin ki bu kadar az bebeğim var. Hayır arkadaşlar, bunlar benim bütün bebeklerim değil. Sadece sevdiklerim. Hadi o zaman videoya geçelim. Ama videoya geçiş yapmadan buradan like atıp şu köşeden kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, birinci bebeğimiz bu bebek. Ee, Anna. Frozen iki, iki bin yirminin iki bin on dokuz muydu neydi? O şeyin, filmin Anna'sı şarkı söylüyor. Bu arada arkadaşlar bu az önceki söylediği şarkının bir fullünü söylüyor. Biraz bir de yarımını söylüyor. E, fullünü söylemek için videonun sonuna ihtiyaç var. Gerçekten çok zaman alıyor. O zaman bebeği alttan başa baş şey tanıtalım. Bebeği ayrıntılı bir şekilde hiçbir şekilde hiçbir zaman tanıtmamıştım. Öncelikle bebeğimizi şöyle. Evet, bu şekilde bir bebek. Arkadaşlar pelerini var, çıkabiliyor ama çok zor giyiliyor. Ee, bir de bunun kutusu vardı. Hala olması gerekiyordu. Eşyası olarak bir tek kutusu var. Arkadaşlar dediğim gibi eşyası olarak bir tek kutusu var. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Frozen iki. O zaman ikinci bebeğimize geçelim. Anna bu şekilde. Frozen ikinin Anna'sı. İkinci bebeğe geçelim. Evet arkadaşlar ve ikinci sevdiğim bebeğim. Equestria Girl Twilight Sparkle My Little Pony'den. Kolunu kaldırdığımızda şarkı söylüyor ama yani kolunu kaldırdım mı birkaç kez şarkı söylediği için şu an kolunu kaldıramıyorum. Bu şekilde saçları. Ee, bir Anna gibi bu da şarkı söylüyor ama birkaç tane, hatta bir sürü söylüyor. Equestria Girl'ın şarkıları bilirsiniz siz. Böyle bacakları oynayabiliyor istediği gibi. Bu şekilde Twilight Sparkle. Ben bunu oldukça eskiden almıştım yani. Sanacaksınız ki iki bin on sekizde vesaire. Ama ben iki bin on sekizde almadım bu bebeği böyle. <laughs> Ben bu bebeği hatırladığım kadarıyla iki bin on yedi falan da aldım. iki bin on yedi falan da artık piyasada bunu bulmanız mümkün değil arkadaşlar. Çok eski bir bebek. Dediğim gibi arkadaşlar bebek çok ve çok eski bir bebek. Kutudan ilk açtığımda böyle e, mikrofon, gitar vesaire vardı yanında. Ama onları zaten dediğiniz, dediğim gibi böyle o zaman iki bin on yedide kaç yaşındaydım? Şöyle, yani beş altı var mıydım? Yok. Vardım herhalde bir yedi falan. Galiba, <laughs> bilmiyorum, unuttum, hatırlamıyorum şu an. E, bu şekilde gerçekten bayağı eski. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, arkadaşımla Brawl Stars'taydık. Görüntülü aradı, o yüzden biraz böyle Şeyden dolayı açmadım kamerayı azıcık. Gerçekten yani çok bayağı bir eski bebek. Saçları upuzun. Böyle göründüğüne bakmayın. Biraz sağlıklı tutmuşum bebeği, yani temiz tutmuşum. Hadi o zaman bir diğer bebeğimize. Evet arkadaşlar, bir diğer sevdiğim bebekten devam ediyoruz. Karlar Ülkesi e, iki bin on dokuzun gene bir Elsa'sı. Bu Elsa da Anna gibi şarkı söylüyor ama bunun, şarkı, bunun söylediği şarkılar daha uzun. O yüzden şu an maalesef ki çalıştıramam. Burada gördüğünüz gibi. Ama basıyorum, pili bitti. Ee, bu şekilde. Elsa. Ben de bunun kostümü vardı. Bu şekilde. Pelerini. Ben bunu çok seviyorum. <laughs> Yalnız ben bunu yanlışlıkla mı ne almıştım? Hatırlamıyorum. Ee, bu şekilde. Hatırladığım kadarıyla Anna'yı alacaktım. O zaman da zaten kuzenlerim yanındaydı. Onlara bakmaktan ben gözüm kapalı alacağım Anna demiştim. Anna'yı alacağım demiştim. Eve bir geldiğimde paketi bir açtım, bir baktım Elsa'yı almışım yanlışlıkla. Çok büyük fake yemiştim. Sonra gidip Anna'yı almıştık. Ee, bu bebek de bu şekilde. Sonra o zaman diğer bebeğe geçelim şimdi. Bir diğer sevdiğim bebek Bloom Sirenix Fairy. Bu da bayağı bir eskiydi. Yani bu bebekleri artık piyasada bulmak oldukça zor yani. Bir nasıl desem size yani bir oda bulmaktan çok zor yani. Bir yatak odası falan bulmaktan zor yani bunların bulunması. Gerçekten çünkü bayağı bayağı eski bebekler bunlar. Bunu da kaç yılında almıştım ben? Herhalde o Twilight Sparkle ve Pinkie Pie ile beraber almıştım bunu. Aynen, ikisini kendi harçlığımla, kendi paramla almıştım. Bunu da annem almıştı, evet. Öyleydi bu şekilde. Konuşuyor ama bazen şarkı söylüyor. Sirenix Magic şarkısını söylüyor. Bazen de Bloom'un dönüştüğü sahnedeki şarkıyı söylüyor. Bu şekilde bir bebek. Bu da benim için çok özel. Ee, bazılarını çok sevmesem de e, çok eski oldukları için bayağı antika <laughs> sayılırlar. Onun için seviyorum yani. Biri dese verir misin? Yeni o yeni olsa falan verirdim ama yeni değil maalesef ki, bayağı bir eski olduğu için. Bu şekilde. Diğer bebeğimize geçelim. Bir diğer sevdiğim bebeğim Equestria Girls'ten aynı Twilight Sparkle gibi Equestria Girls Pinkie Pie My Little Pony. Bu şarkıyı söyletebilirim, bunun şarkısını. Bu şekilde bir dakika. Saçları falan böyle çok gür. Ben bunun saçlarına aşığım. <laughs> Eli bu şekilde kaldırınca.
Pinkie Pie! Ooh la la! We're Equestria Girls, and we're here to shout that the magic of friendship is what it's all about.
Gördüğünüz gibi bunun bir Fransızcasını, bir Türkçe, e, pardon Türkçe diyorum, İngilizcesini söylüyor. Bir de birkaç kelime söylüyor. Olala. Bir şeyler falan diyor böyle. Çok güzel saçları var. Saçlarına hayranım ben. Bu şekilde gerçekten bir dokundum mu saçlarına bırakamıyorum böyle. dokuz saat ona böyle mıncırıyorum onun saçlarını. Neyse o zaman diğer bebeğe geçelim.
Ve bir diğer sevdiğim bebek e, Winx Club Stella. Neydi bunun şunun adı ya? Abla ne? Abla ne yapıyor? Butterflix miydi? Heh. Butterflix dönüşümü bu. Değil mi? <laughs> Ablama soruyorum. Evet, bu şekilde. Butterflix dönüşümüydü. Butterflix değil mi? Yanlış söylemiyorum. <laughs> Butterflix dönüşümüymüş. Bu şekilde. Bu Stella'nın bir özelliği var mı? Var mıydı bunun özelliği? Yoktu galiba. Yoktu. Yoktu. Evet arkadaşlar, yoktu. Bunu da yanlışlıkla aldım. Aynı Blue, ay Elsa'yı yanlışlıkla aldığım gibi onu da yanlışlıkla aldım. Chelsea alacaktım. Chelsea büyük dev kutuda alacaktım. Yanlışlıkla bunu almışım. Gene fake yemiştim. Bu şekilde. O zaman son bir, iki, üç, dört, beş bebek kaldı. Bir tanesi büyük, diğer hepsi küçük. O zaman diğerine geçelim. Arkadaşlar en sonuncusuna hepinizin hayran kalacağına eminim. Evet, bu da Butterflix, ay Butterflix diyorum. Dreamix mi? He, Dreamix. Dreamix Flora. Bu şekilde. Bu da en sonki Winx'in birincisi mi? <laughs> Birincisi miydi? Birincisi galiba, evet. Bu şekilde. Bunu da çok seviyorum. Yok, sevmiyorum. Videoyu öylesine koydum. <laughs> Tabii canım. Evet böyle. O zaman bir diğer bebeklere geçelim. Ve kraliçe geldi. Ee, L O L G Büyük LOL Sister kardeşler. Bayılıyorum bebeğe. Çok güzel ve çok pahalıydı. Böyle saçlarım. Benim doğum günü hediyem. Doğum günü hediyem. Ha evet. Doğum günü hediyemdi bu benim. Gerçekten bayılıyorum. Çok güzel Cosmic Nova. Bu da onun kardeşi. Cosmic Queen. Cosmic Queen miydi abla? Sallıyorum şu an ya. Evet bu şekilde. Saçları çok parlak. O zaman diğer bebeğe geçelim. Hop. Şunu şöyle tanıttım. Bunu da buraya koyuyorum. Arkadaşlar minik bebeklere geçtik. Bu da LOL. Bunun ismini hiçbirimiz bilmiyoruz. Böyle. Çok kokoştu. <laughs> Kokoş mu neydi? Evet o zaman diğer bebeklerimize geçelim. Evet arkadaşlar LOL petler var. Onları böyle tanıtmak istedim. Gel. Kaçıyor. Bu şekilde. Bunları hızlı geçmek zorundayım. Bu renk değiştiriyor kafası. Buzda mıydı? Buzlukta mıydı? Biz buzlu suya koyuyorduk. Bu şekilde. Saçları pes pembe oluyor. Şurasına bir damat burada ben çıkıyor. Bu bu şekilde. Ya hiç LOL ismini de bilmiyorum ya.
Bunu çok seviyorum. Evet, şimdi bu, buna geçelim. Ay düştü. Ama düşüyor bu ya. <laughs> En sevmediğim şey yapıyor şu an. Evet, Equestria, ay Equestria Girl'den ben. My Little Pony'den Celestia mıydı ya? İsmini unuttum. Cadence, Celestia. Cad he, Cadence, Cadence. Prenses Cadence. Bu şekilde çok büyük bu yani. Benim elime göre kaç metredir bu böyle? beş metre olabilir yani, bilmiyorum. Bu arada kaldıramayacağım kadar büyük bir tane daha sevdiğim var. Starlily. on metre vardır o yani. Bu şekilde. Diğer bebişlerden biri. Chelsea Dreamtopia. Bu şekilde. Saçlarına bayılıyorum. Ay gel. Bu ay kanadı bundan da önce sırtındaydı. Ay. Mini Flora Sirenix. Bunu da yanlışlıkla aldım. Neredeyse bütün bebeklerimi yanlışlıkla aldım evet. My Little Pony diye bunu almışım. Bir tane de sulu pony'm var. Sulu. Sulu pony sulu. Bu Chelsea. Şekilde. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ama arkadaşlar yani videonun sonunda biraz sanki caydım. İsimlerini unuttum. <laughs> Ablama falan sordum. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.